Allah'ım çok şükür.
Burada değil. Heh.
Ya çok şanslı bu Doruk.
Ben de.
Hadi bakalım ne çıktı acaba Doruk'a?
Ben. Ben de. Açayım mı Doruk? Ben de.
Ben açacağım.
Ben de.
Ben açacağım diye kavga edeceğim.
Ben de.
Neyse ben Ben çekeyim.
Ben çekiyorum şimdi. O da ama açmayacağım. Aç.
Açma.
Ama şunu açacağım kağıdı.
Açma. Açma.
Ha, hadi hızlı.
Ay. Doruk'ta bir köpek. Bir tane daha köpek çıktı. İki tane köpek var.
Bakabilir miyim? Nasıl, aynı köpek mi?
Aynı köpek.
Hadi bakalım, oyuncaklar da aynı mı acaba
Açalım mı?
Ha, ben sana ben
içindekiler?
Tamam senin.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır sana senin için açıyoruz.
Açacağım, yapacağım.
Ay Doruk'a da yeşil çıktı bir tane. Çınar'la aynı mı çıkacak acaba diye endişe. Dövmesi love. Ya Doruk'a hep love çıkıyor.
Bakayım.
Nasıl?
Baksanıza burada da love yazıyor. Burada da love yazıyor.
Aa, aa, hep aşk.
Ay aşk, sevgi.
Aşk, sevgi pıtırcı.
Çok sevgi.
Getir. Aha.
Ne o?
Baba baba.
Ay çok tatlı.
Ben ben de.
Doruk, gördün mü dövmeni?
Ah, sıra.
Ama burada bu.
Aa bak Çınar. Ay Doruk. İnanmıyorum. Çınar'la aynı balina çıkmış Doruk'a şu an.
Evet. Ha burada.
Aa, balina mı?
Ha burada. Ha burada.
Ah Çınar daha önce çıkmıştı.
Bunu bir yerden hat. Hayır, bu silgi değil ama.
Tamam ama daha önce çıkmıştı.
E bak, bunu bir yerden hatırlıyorsun değil mi?
Evet hatırlıyorum.
Hani kulağına bir şey diyeceğim.
Evet hatırlıyorum.
Bir arkadaşınızda mı görmüştünüz aynısından?
Evet.
Baba ben dedim neden?
Ve Doruk'un aynısı bir şekilde Çınar'ınkinin balinası. Aynısı.
Aa, demek ki.
O zaman biz bunları çiftleştiririz ya da kardeş olurlar.
Evet. Ya hayır.
Evet.
Kardeşler birlikte yüzüyorlar.
Evet tamam, verir misin?
Çok güzeller.
Çok tatlılar. Ya bu, bu çok tatlı bir şey
O nasıl bir şey?
Ben çekiyorum.
ya.
Bakayım,
Hamburgerci.
Ay çekiyorum.
Bir dakika.
hamburger mi?
Hadi Irmak, açabilir
Bakayım.
Geçirmen lazım.
miyim?
Çınar'cığım bekler misin? Ya.
Bakabilir miyim?
Ay. Çok tatlı bir hamburger.
Hadi açıyorum.
Doruk da hamburgere bayılır.
Aa, Doruk gördün mü hamburgerini?
Açıyorum.
Hadi ye.
Aç bakalım. Ay Doruk Çınar açıyor, Çınar açıyor.
Ay, kaç numara?
Hemen bakalım.
Beş.
Beş. Hangisi?
Beş nerede? Burada.
Açamıyorum.
Ben buldum. Mavili.
Açamadım.
Irmak çok mu
Ağlamak oldu.
Açamıyorum.
istiyordu onu?
Evet.
Ya açamıyorum.
Ne oldu?
Aha, ben açayım. Ay bunu şimdi açma. Bunu birazdan açacağız.
Yok, hayır.
Evet.
Baba ya, açamadım.
Her şeyi arkaya atıyorum, annem topluyor.
<laughs>
Bana bir tane dinozor, bir tane de zürafa var.
Bakabilir miyim kaplarına?
Zürafa ve dinozor.
Zürafanın İngilizcesi neymiş Irmak'cığım?
Neydi ya? Ben de unuttum.
Yazıyor orada herhalde.
Bakalım.
Zürafa.
Graf, giraffe.
<laughs>
Giraffe diye
<laughs>
Neyse ben ilk bunu açıyorum.
okunuyor.
Hadi aç bakalım.
Ben unuttum ya. <laughs> Neden bilmiyorum ama. Burada da zilli kağıtlar.
Dövme, balık,
Ay
Dövmene bakabilir miyiz?
akvaryum balığı.
akvaryumdaki balıklar çok tatlı.
Bakayım. Oo, çok güzeller.
Bu oyuncak. Sakızım da bu.
Arkadaşlar bir de bunlar o kadar ucuz ki ve içlerinden çok güzel şeyler çıkıyor.
Ha.
Evet.
Çok tavsiye ediyoruz.
Evet.
Çok güzeller çünkü.
Hı hı.
Sakız.
Ye pembe sakız.
En çok pembe sakızımız oldu sanırım.
Abla. Ya iki tane aynı şey mi çıktı?
Ya.
Aynı şey mi çıktı?
<laughs> Ve benimkinin daha demin yapamadığımız şeyin aynısı.
Ya aynı değil, aynı değil.
Aynı.
Bununla şu aynı değil.
Ha pardon, farklı çeşitte de ama aynı model. Daha demin benim yapamadığımız vardı ya, o sarımsı. Şu sarımsı şey.
Onu...
Ya şansıma tüküreyim ya.
Heh. Niye?
Yarım çıkmış ya.
Bakabilir miyim?
Arkadaşlar bir tarafında ay çıkmış. Adamlar yanlış koparmışlar. Bir tarafında da kaplanımsı bir şey çıkmış ama adamlar yanlış koparttıkları için yarım yarım hani.
<laughs>
Ay çok komik.
Neyse yaparım ben bunu.
Neyse yaparsın sen onu.
Evet, o da olur dövme.
Hem iki tane yapar.
Hı hı.
Sıra bende.
Sıra kimde? Sende mi?
Ben şunları sonra yaparım.
Aha.
Ama ama ama.
Yap istersen Irmak açarken.
Hadi. Yok yok hayır.
O ben kendiminkini de yapamadım.
Açar hadi çeker.
Aha.
Yedi. Ola!
Aa, süper.
Ya İnşallah bunu da ben çekerim.
Yedi de yedi, yedi de yedi. Sen çekersin.
Evet, o da senin, çekmesen bile senin hakkın artık o.
O da senin hakkın zaten çekmesen bile. Çünkü hani hepimiz birkaç tane.
Tamam o zaman ben bunu alayım.
Hayır şu an alma.
Ha.
Ay. Aa zaten ikisi aynı. Değil mi?
Hangisiydi?
Hı.
<laughs> Yeni fark ettim. Aa.
Renkler aynı mı?
Evet.
Hı.
Bu açamadım.
Açamıyor mu Irmak?
My dişlerim beni ama cırtlı olsaymış daha güzel olurmuş.
Hadi makası açar mısın?
Bas.
Ne çıktı?
Ya! Doruk'unki Yunusçuk. Hayır bir bırak.
Aa!
Ya benden önce sen alıyorsun.
Squishy gibi mi?
Hayır değil.
Squishy gibi mi?
O boynuna asılan şeylerden. Ya
Ha düdük.
Aa!
Çınar ama bak benden önce
E
Ama
saldırıyor.
bakıyor.
merak etti.
Ha kolye. Sana olmayan bir kolye.
Kafandan girer mi acaba?
Sakin.
Bana olan bir kolye.
Bakayım.
Sade sade
Aa, çok güzel. Işığı yok herhalde.
Ya düşüyor.
Olmaz olur mu?
Aa, ışığı da varmış.
La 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 la. Bakın şimdi.
Açabilir miyim?
Hop. Ne ne ne?
Belki Çınar'dan da ışıklı çıkacak.
Her türlü ışıklı çıkıyor zaten.
Açabilir.
Çok eğlenceli.
Ben bunu aldım. Tamam mı?
Tamam, o senin.
Hayır ama bekle şimdi açma.
Ya niye?
Çünkü bekle.
Ya lütfen.
E.
Tam elinde tutabilirsin.
Elinde tut ama bekle.
Tamam ben şu sayıyı çıkarttım ama.
Tamam çünkü sıra Doruk'ta.
Tamam Doruk hadi.
Aha.
Çek bakalım ablam.
Çek.
Lollipop'un neli?
Aa, arkadaşlar lollipopu göstermedim. Benimki siyah ve ben siyah rengi çok seviyorum.
Ya dur.
Neli? Üstünde yazıyor mu bir şey?
Hayır yazmıyor.
Bu senin olacak değil mi?
Kola aromalı top şeker.
Hep kola da sana çıkıyor.
Hayır Doruk'unki şeyliydi. Aa evet sana çekiyor.
Bu sen, bu senin olacak.
Ha? Yok hayır no yamuk.
Hadi Doruk çeksin.
Hadi çek bakalım.
Hadi Doruk çek.
Ver bakalım. Hop. O kaç numaraydı?
Oy, Ceda gitti.
Dört. Tamam bu dokuz. dokuz hangisi? Bu. dokuza altının kalması peki. Al ablacığım. O zaman bana da altı çıkacak zaten otomatik
Hadi.
Aha.
olarak.
Al.
altı. Bu kadar şans olabilir.
Hayır.
Ben çekmesem bile Çınar'a çıkacakmış zaten.
Aa, o zaten. Değil mi? Ş- şansın oymuş zaten.
Tamam.
Bak Çınar'cığım
Aha
Sıra bu da zaten Çınar'ın.
senin.
geldik biz.
Şimdi.
Açıyorum.
Hepimiz birlikte açalım. Hadi Çınar'ınkini de açalım.
Doşeyi mayoyu.
Merak ettim. Çınar çok güzel çünkü bir şey çıkacak.
Hadi önce Çınar açsın o zaman.
Önce Çınar açsın. Yalnız şu hamburger çok yumuşak geldi şu an bana. Çok tatlı.
Benim tırnağımla açıyorum.
Evet. Aç bakalım.
Döndüre döndüre açması çok hoşuma gitti.
Ama bu bekle bekle.
Gel şu masanın üstünde aç da biz de bakalım.
Tamam.
Evet.
Hadi patlat.
Allah Allah Allah.
Ne çıktı?
Araba.
Aa!
Aa!
Işıklı mı?
Mutlaka ış.
Çek bırak.
Aa!
Aa, bakabilir miyim?
Çek bırak araba.
Bu bu benim mi?
O benim. Hayır o benim. O benim ama.
Hayır, o, o, Araba
Ama. Ben
Oo,
gitti.
oy gitti. Çınar'a da bakalım nasıl bir lollipop çıkmış.
çok güzel.
Dondurma.
Aa bir dakika ben kendi... Anne.
Ha, bu benim. Alabilir miyim? Tamam.
Al bakalım.
Aa bir dakika ben kendi şeyime bakmadım.
At at.
O nedir ya?
Ya.
Güçlü.
Aa, çok güzelmiş.
Çınar seninkiyle değiştirebilir miyiz?
Hayır ya.
Çünkü dondurma.
Çınar'ınki neli? Bakayım. Ha, çok güzel.
Dondurma. Ben de buna şunu değiştireyim.
Bakayım.
Hayır. Çünkü ben araba kullanmıyorum. Ama Doruk'la değiştirebilirsin. Doruk senle de... Doruk!
Ne?
Ablam araba ister misin bunun yerine, yüzük yerine?
Hayır. Aa, onlar love yazıyor.
Hayır, buna bunu değiştiririz. Sana bunu veririm yani.
Hayır. Tamam.
Hadi.
Doruk araba ister misin?
Doruk! Bunun yerine bunu alalım, arabaya verelim.
İsterim. Tamam. Onu ben alayım.
Al bakalım. Al sen bunu. Hah, al bak abinin arabası da seni oldu.
Ee,
Ben her türlü bu yüzüğü alacaktım zaten. Çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Zaten Doruk da arabayla oynuyor. Çınar'ın artık araba dönemi gitti. Çınar da artık başkan olur böyle yürür koridorda bolyeyle.
Evet. Evet.
Bolye.
Ya.
Ay Doruk da biz açmadık daha. Doruk. Doruk.
Açıyor musun Doruk?
Ya.
Açacağız şimdi.
Dur. Siyah. <laughs> Çok güzel.
Siyah.
<laughs>
Dart zaten.
Anne siyah şey bu.
Siyah lollipopunu Doruk'la paylaşır mısın?
O bu benim.
Seninki de mi siyah çıktı?
Evet.
Sadece Doruk'a o renk çıktı. İnanamıyoruz yani.
Evet.
Şimdi şu kağıtları ben buradan alayım ve sonra Doruk'la biz kendimizinkileri
Ya ben siyah.
Hı hı.
açalım.
Ya.
Siyah tattırır mısınız Doruk'a?
Siyah
Tabii ki taktırız.
Ben tattırmam.
Evet, veriyor. Tamam ablası, hadi bir tattır.
O bana dört
Arkadaşlar sıra bunlarda. Hadi gel Doruk, şimdi bunları açacağız.
Onu al.
Ya ben siyah bu.
Al aç.
Ama ben Doruk'unkini yeseydim keşke. Aman bana lollipop kalmadı. Neyse. Hadi Doruk hadi.
Ama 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 ben sedai ama ben ama ben iki tane sedemi yedim.
Tamam hadi. Bak kendi şeyini aç.
Hadi Doruk aç.
İlk Doruk açacak çünkü Doruk benden önce şey yaptı, çekti. Ay, ayağıma kağıt yapıştı.
Hadi.
Bekle.
Ha burada de.
Ya.
Ha burada. Oh mis tipi de de mayur.
Hamburgeri çok sevdi Doruk.
Evet. Bakalım buradan ne çıkacak.
Hadi bakalım bunu açalım.
Bayan ama bu.
Arkadaşlar ışığı yaksam mı acaba şimdi? Böyle yanınızı sönsün.
Tabii.
Olur.
Yakayım mı?
La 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 la.
Hı hı.
Gözünüzü alıyorsa isterseniz ekrana bakmayın. Ee, Çınar nereye kayboldun Çınar? Ay açamadım.
Bakalım ne çıkacak.
Aa, dişleriyle.
Bu Doruk'unki. Evet. Hep dişlerimi açıyorum.
Ama hamburger vardı da.
Ay muz, banane.
Hamburger.
Hayır bunu sen aç, bunu ben açacağım.
Zürafayı ver. Hamburger diyordu.
Doruk sana böyle bir oyuncak çıktı.
Doruk sana bakalım ne çıkacak. O ne be? O ne? Çok yavaş.
Bak Doruk hep kızlarla gidiyor valla.
Doruk hep kızlarla gidiyor.
Yine mi kız?
Hemşire kız geldi.
Oo, çapkın.
Ya hamburger diyordu.
Hamburgerim mi kırıldı?
<laughs> Hamburger kırılmaz.
Hamburger kırıldı. Ha, tamam ben yaparım onu. Hop, Doruk'a da hep pembe çıktı ya şeker.
Şansını.
Bakayım. Ay araba. Ay.
Sana mı?
Hayır Dora.
Bakayım.
Ay bir dakika bakayım.
Bir tane.
Bakalım.
Ama gene yarısı yok.
Bakayım, ben de bakacağım.
Aa.
Ben de bakacağım.
<laughs>
Ben de
İki
Aa, bak bakalım.
bakacağım.
tane.
Bakalım. Bir de
Anneciğim.
Önü yok onun.
böyle
Olamaz.
böyle değişik bir mercek çıktı bir de.
Bakalım.
Mercek ama tam net belli olmuyor. Mercek yani.
Hı hı.
Hoppala bu kadar. Şimdi ben açayım.
Sıra sende. Çınar'ın oyuncak ne çıktı?
Doruk'un.
Doruk'a çıkan oyuncak.
Bana bunlar çıktı.
Şu da benim. Şu da benim. Aa, benim öbür çıkartma. Ha bir tane çıkartma geliyordu, unuttum. Ama Doruk'a bence bu çok güzel çıktı. En güzel hediyeyi bu aldı. Çünkü çok tatlı.
Evet.
Şunu yapayım hemen Doruk'a.
Ama açsana.
Ablam bekle. Birazdan açalım.
Benim çok önemli bir işim var şu an.
<laughs>
Ne oldu? Hı? Hı? <laughs> Neyse. Evet. Sıra bende. Ya inşallah güzel bir şey çıkar diyorum şu an. Doruk'un hamburgeri gibi bir şey çıksın. Çünkü en güzelleri o. La la.
Bakın hamburger güzel.
İyi, iyi. Aa, elma çıktı. Acaba gene aynı şeyler mi çıkacak? Kutuyu büzdüm.
Attım.
Bakalım.
Kutuyu büzdüm yani. Ya çok tatlı bir fil. Ay hep düşürüyorum. Çok tatlılar.
At.
Fil ve
At at
Ters tuttum ama.
elma. Hadi aç bakalım.
at.
Hadi açayım.
Açsana at mı?
Ya bekle birazdan. Hop, ay.
Bayını doldu sen bu sefer.
Üçü de pembe çıkması peki. Bir tane bile fark. Ay.
Şansını. O da ne?
Aynısı. Daha demin bana çıkan şu kıyafetimsi şeyin aynısı.
Ha.
Nefret ediyorum şu an.
Anahtarlık mıydı?
Anahtar. O yüzden açmak bile istemiyorum.
Ay.
Hı hı.
Şunları kapatayım, elektriği bitmesin.
Ya.
Elektriği bitmesin.
Ya.
<laughs>
Ah dur yaparım.
Elektrikli zaten. Değil mi?
Evet. Ay, en güzelleri Dora çıkanlardı bence şahsen.
Keşke bana yarın çıkmasaydı.
Bakalım. Senin diğeri nasıl?
Hoppala. Ay kuşlu.
Arkadaşlar bakın ya.
Korsanlı kuşlu bir tane.
Evet bak değiştiriyorum.
Aa, çok güzel.
Neyle? Hayır ben onu istemiyorum ama.
Aha atmış.
Angry, angry.
Yes.
Şimdi buna bakalım.
Diğeri ne çıktı?
Yes.
Hayır daha diğerini yeni açıyorum. Ay kutu parçalandı.
Hadi baba.
Dört araba çıktı.
Ay,
Aynısı Doruk'unkinin.
Doğru aynısı ama.
Aynen.
Yarısı.
Ama düz yani benimki.
Hı hı.
Çınar istersen sende ne varmış bakalım bakalım.
siyah da bu dedi. Siyah da bu dedi.
Bu e, bu istemiyorum bunu. Bak köpecikle değiştirebiliriz istersen arabayı. Ben köpecikleri çok seviyorum çünkü köpecikler çok tatlı. Aa, Doruk'un bir dakika bende bir şey daha var.
Bana siyah da bu dedi.
Şu korsanlayı da Doruk'un love yazan bir tane vardı sanırım.
Evet.
Heh.
Hı hı.
Love'la değiştireyim çünkü love'a Doruk kullanamaz büyük
Bu ne?
Evet.
ihtimalle.
Anneanne bir bir bir
Ay benim şansıma ya. Gene aynı şey çıktı ama bu sefer daktilo gibi bir şey. Evet daktilo gibi bir şey. Bunu da alta atalım.
ya.
Dördü de pembe çıktı.
Sakızlarının hepsi.
Dört tane sakız çıktı ve dördü de pembe çıktı.
Hı hı. Oyuncak?
Kendime inanamıyorum. Oyuncağı aldım ama şey aynısı.
Hı hı.
Yani
Evet. Güzeldi değil mi?
çok güzeldi arkadaşlar.
Evet.
Bir dahaki videoda isterseniz dövme challenge yapalım. Çünkü çok eğlenceli olur.
Hı hı.
Hepsini karıştırırız gene.
Hayır.
Aralarından se hayır gözlerimiz kapalı aralarından seçersen kağıt seçer gibi.
Bunlar da benim değil mi?
Hayır bunlar benim. Öyle ve ben en çok bu sticker'ı sevdim.
Anlaştık.
Çünkü çok tatlı.
Bakayım.
Kabartmalı dondurma.
Ne?
Oo, çok
Aslında o
Saf.
güzel.
bana çıkmıştı, bu da Irmak'a çıkmıştı. Ben bunu aldım.
Ama bu biraz kız işi, o da biraz erkek işi olduğu için.
Değiştiniz.
Ve ben yüzümü çok beğendim.
Çok güzel.
Doruk da arabasını çok beğendi.
Ben de kuşlu korsanı çok beğendim.
Hayır sen.
Korsan.
Sen korsan, korsanı sana kim verdi?
Doğru.
Sen Doruk'la neyini değiştirdin? O yarımı <laughs> değiştirdin değil mi? Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. Videomuza abone olmayı, like atmayı ve kanalımıza yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızla çok mutlu oluyoruz annemle birlikte. Çıldırdık geçen.
<chuckles>
Ee, çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Bay bay.